Yerel yönetimlerin gençler için hazırladığı Tam Bana Göre Festival'de yerini alan Onikişubat Belediyesi, Kahramanmaraş özgü ürünlerle standını donatırken Expo iki bin yirmi üç tanıtımını da yapıyor. seksen bir ilden gelen il ve ilçe belediyelerinin standının bulunduğu festival alanında Onikişubat Belediyesi gençler için yaptığı hizmetleri bir bir sıralarken Ankaralılara ve ziyaretçilere birçok hediye dağıttı. Fuarda Aksu Haber özel açıklamalarda bulunan Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Malçiçek şunları söyledi.
Sizin de belirttiğiniz gibi partimizin Yerel Yönetimler Başkanlığı Ankara'da yüz bin nüfuslu belediyelerimizin, yani yüz binin üzerinde olan nüfusu belediyelerimizin katıldığı bir gençlik şöleni festivali düzenlendi. Bu bağlamda da hem belediyelerimizin yaptıkları hizmetleri tanıtmak hem de buraya gelen ziyaretçilere bu kabil hizmetlerin nasıl yapıldığını göstermek bakımından biz de yerimizi aldık, standımızı açtık. Hem festival etkinliklerini beraberce kutlayalım diye hem de Kahramanmaraş'ımızın değerlerini e, buraya gelen ziyaretçilere göstermek, tanıtmak için. Bizim biliyorsunuz standlarımızda, standlarımızı gördünüz. Hem yöresel ürünlerimiz var, yani Kahramanmaraş'a has olan yöresel ürünlerimiz, hem de Kahramanmaraş'ımızın bir dünya projesi olan Expo'muzla ilgili tanıtımımız var. Biz Expo ile ilgili tanıtımı böylelikle bu festival bağlamında tanıtmış olacağız gelen ziyaretçilerimize. İnşallah başarılı olur, oluruz diye düşünüyorum. Tabii Türkiye'de Antalya'dan sonra ikinci Expo'yu düzenleyecek bir belediye olarak projenin özelliklerinde içine koyduğumuz bağımsız birimlerle ilgili bilgileri de veriyoruz. Söz gelimi projeyi sürekli kılabilmek için, yani devamlı kullanımını sağlamak için içine hangi projeleri koyduğumuzu burada gelen ziyaretçilerimize anlattık. Uğur Böceği müzemizi ya da bahçemizi, kelebek bahçemizi, Arastamızı, yetmiş dönüm, yaklaşık yetmiş dönüm genişliğinde olan havuzumuzu, hobi evlerimizi, A V M'mizi, müzemizi, yani Expo alanının alanının içinde yerleştirdiğimiz, serpiştirdiğimiz projeleri de bu vesileyle inşallah tanıtmış olacağız gençlerimize, Ankaralılara, ziyaretçilerimize. Faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Genel merkezimiz böyle bir festival düzenleyerek bizlere de bu imkanı sağlamış oldu. Ben biz Yerel Yönetimler Başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Burada arkadaşlarımız ziyaretçilere hizmet vermeye devam edecekler hafta sonuna kadar, pazar akşamına kadar ve inşallah bizim etkinliklerimizi, yaptığımız hizmetleri buralarda insanlarımın beğenisine, hizmetine sunmuş olacağız.